Şimdi de Bayburtlu iş insanı Kenan Yavuz'un doğup büyüdüğü Bayburt Beşpınar köyünde kurduğu Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ne gidiyoruz. Eski hayatı muhafaza edip yeni hayatın içinde görünür kılmayı amaçlayan müzede, modernleşme ve göç olgusuyla başlayan dönüşümün köylerimizde meydana getirdiği mimari hasara farkındalık oluşturmak, gelenekleri gelecek nesillere aktarmak hedeflenirken, proje iki bin yirmi bir Avrupa'da Yılın Müzesi Silloto Büyük Ödülü almayı hak etmiş. Kenan Yavuz Etnografya Müzesi bu hafta kapılarını Meltem'le Zirvedekiler programını açarken Meltem Dikici'nin özel röportajıyla detayları öğreniyoruz.
Bu hafta sizi çok özel bir yere getirdim. Evet, neredeyiz efendim? Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ndeyiz. Ee, bu Etnografya Müzesi'nin oluşumunu bir şöyle bir dünden bugüne anlatalım.
Çok teşekkür ederim Meltem Hanım. Yani ben e, çalışma hayatım boyunca da köyümle ilişkilerimi hiç koparmadım. Mutlaka e, köyüme e, bir hafta tatilimi ayırır. Sık her sene mutlaka gelirim. Gelirdim. E, köylerdeki bu dönüşüm, kasabalardaki ve şehirlerdeki e, bin dokuz yüz elli yılından beri devam eden göç olgusunun e, sonlanacağına iki binli yıllarda tekrar daha da e, hızlanarak devam edişi, köylerdeki mimari dokunun, e, kasabalardaki mimari dokunun bozulması, e, betonlaşma, konakların, çeşmelerin, köprülerin, geçmişe ait ne varsa her şeyin hasar görmesi çok üzüyordu beni. Dolayısıyla biz de bu e, kırılan, dökülen eşyalar, kapılar kırılıyor, hatıra eşyaları, dedelere, ninelere, mekanlara karşı olan bu hassasiyet yokluğu e, üzücü bir şeydi. Biz de bunu göstererek anlatalım istedik. Bir farkındalık yaratalım diye bir sosyal sorumluluk projesi olarak doğduğum topraklara, e, köyüme, memleketime bir e, vefa borcu e, ödemek için başladığımız küçük bir amatör çalışma zaman içerisinde e, büyüyerek bugünlere geldi.
Bu hale geldi.
Bizim de çok hayal ettiğimiz, düşündüğümüz, sonunu görebildiğimiz bu proje değildi. Sürüklendik diyebilirim. Yoğun ilgi yerel halktan ve Türkiye'nin her köşesinden insanların, gelemeyenlerin medya aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla, gelenlerin görerek inanılmaz ilgisi bizi çok heyecanlandırdı ve bizi motive etti. Biz de ailece elimizi taşın altına koyduk ve çalıştık.
Aldığımız ödül, kültür mirası ödülü. Dünyanın en prestijli kültür mirası ödülü ve Türkiye'de ilk alan müze biz olduk. Ödülün gerekçesi kültür derinliğini görünür kılmak ve yerel halk ile beraber hareket ederek ekonomik ve sosyal katkı sağlamak. Yani gerekçeler bunlar. Çok e, yüksek tirajlı kültür dergileri bizi dünyada gezilmesi gereken yedi müzeden biri olarak tanımladılar. Ee, ülkemizden ilgi var mı? Halktan çok büyük ilgi var. Özellikle yerel halktan inanılmaz bir destek var. Pandemiye rağmen biz bu yıl yirmi beş bin ziyaretçi aldık. Etnografik olan, Anadolu'ya ait olan ne varsa hepsini burada kurumsal bünyede. Ama biz eserleriyle olan, eser sergileyen bir müzenin ötesinde e, sosyal e, anlamda yaşamımızda var olan Anadolu'nun güzelliklerini yaşatıyoruz.
Sadece burayı gezmekle kalmıyorsunuz. Aynı zamanda buranın güzel konaklama yerleri de var. Biraz onlardan da bahsedelim.
Evet. Yani biz tabii yerleşim merkezlerine uzak olduğumuz için bir konaklama tesisi ihtiyacı oldu. Bu yıl Temmuz ayında içinde bulunduğumuz mekan Loruhan. Loru benim köyümün eski ismi. Oradan esinlenerek ismini Loruhan koyduk. Müzeyle de uyumlu olması gerekiyor düşüncesiyle bir müze otel inşa ettik. Burayı da bu mekanda yaklaşık bin beş yüz metrekare kapalı alanı olan bir otel ama sadece beş dönüm araziye oturuyor ama sadece on tane odamız var. Bunun nedeni bir Selçuklu Hanı ortaya çıkarabilmek ve nokta atışı kültür turizmi yapabilmek. Doğal hayatı, kültürümüzü ve geçmişimizi lafla yaşatamayız.
Mekan, mekan ister.
Bunu yaşamak lazım.
Somut projeler ister, göstermek ister ve e, onu taşımak, e, ona hizmet etmek gerekir.
Sevgili izleyenler, biz e, Sayın Kenan Yavuz'a çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldılar. Nice nice Kenan Yavuzlar çoğalsın diyoruz efendim. Böyle girişimciler, örnek olan dünyaya, Türkiye'yi dünyaya taşıyan, dünyanın zirvesine taşıyan böyle insanların çoğalması dileklerimizle de e, Bayburt gezimize artık e, burada sonlandırıyoruz. Evet, yayınımız devam ediyor.